Başkanım gelmiş.
Tamam.
Nasılsınız başkanım?
Sen de iyisin.
İyiyim çok şükür.
Nasıl keyifler?
İyiyim çok şükür başkanım.
Sizi buraya davet etmemizin sebebi, biliyorsunuz iki bin yirmi beş yılı Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından Aile Yılı ilan edildi. Akabinde de on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı var. İkisini birleştirip bir proje planlamışlar. Bir tane genç arkadaşımız bir ay boyunca senin yanında istihdam edilecekler.
Tamam.
Onları yetiştireceğiz. Bununla ilgili birkaç soru var. Bir şey öğrettiniz ama öğrenemedi. Ertesi gün tekrar size soruldu. Nasıl bir tepki verirsiniz?
Hı hı. Yani ilk etapta hemen anlamasını, o işe yatkın olmasını beklemeyiz zaten.
Sınırı yok. Öğrenmek istiyorsa sınırsız.
Hayatla ilgili ne gibi tavsiyeler verirsin?
Bir kere vicdanı vermek lazım.
Öğleyin yemek söyledin. Bakmışsın yemeğini yiyor.
Ben kendime söylerken ona da söylerim zaten. Afiyet olsun diyecek.
<laughs> Değil mi, değil mi? Yüzü düşük, morali bozuk. Anlar mısın, hisseder misin?
Hissederim.
O problemin akabinde gecenin ikisinde sizi arasa falan.
Tabii ki açarım.
Gece ikide arıyorsa gerçekten araması gerekiyordu.
Şimdi biz bu arkadaşı sizle tanıştırmak istiyoruz. Bundan sonra sana emanet. Bir ay boyunca. İnşallah iyi bakarsın. Geldi bak.
İnşallah.
Anneler Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum canım anneciğim.
Tamam aşkım.
Takdir sizin.
Hallederiz.
Gelsin.
Teşekkür ederim. Ay hiç beklemiyordum. Ay ama.
Geldi bak.
Anneciğim, anne. İnanmıyorum. Çok bebeğim.
Geldi bak.
Anneciğim, anneler günü kutlu olsun.
Ay, ay.
Seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Nasıl bir sürpriz hazırladınız böyle yahu vallahi.
Geldi bak.
Anneciğim.
Duygulandım.
Şoktayım şu anda. Vallahi basın birimi yaptı yine yapacağını galiba.
Hayır, ben başka bir kız çocuğu bekliyordum aslına bakarsanız. Ay, kendi çocuğuma ne yaparsam ona da aynısını yaparım demiştim. O da size emanet, şimdi çağıralım deyince döndüm, kendi çocuğumu gördüm, çok heyecanlandım.
Kim olacağını bilmiyordum ama çocuğumdan farklı davranmak gibi bir niyetim zaten yoktu.
Herhalde hayatım boyunca da bu anneler gününü unutmayacağım.
Hiç aklımın ucundan bile geçmedi yani. Bu anlamda herkesin de Anneler Günü'nü kutluyorum.